Şimdi İstanbul'dayız. Beylikdüzü eski belediye başkanı Vehbi Orakçı'nın sahibi olduğu Marmara Konakları'nın temel atma törenine gidiyoruz.
yirmi beş yıl önce üniversite öğrencisiyken kurmuş olduğu Marmara Yapı A Ş ile bugüne kadar yüzlerce proje gerçekleştiren Vehbi Orakçı, Marmara Konakları'nın Beylikdüzü bölgesinin en iddialı projesi olduğunu belirtiyor.
Bugün bizim için mutlu bir gün. Ülkemizin e, şu anda siyasal, ekonomik açıdan e, çerçevesinin kısıtlanmaya çalışıldığı bu dönemde bu yatırımı yapmak, projeyi yapmak bize büyük bir onur ve gurur verdi. Biliyoruz ki Beylikdüzü, İstanbul ve Türkiye her şeye rağmen hem ekonomik büyümesine hem siyasal gelişime devam edecek. Biz de şirket olarak yirmi beşinci yılımızı kutluyoruz. Marmara Yapı A Ş'yi bundan yirmi beş sene önce üniversite öğrenciyken kurmuştuk. yirmi beş yıldır bölgemizde, İstanbul dışında ve yurt dışında birçok projeye imza attık. yirmi beşinci yıl anısına, yirmi beşinci kuruluş yılımızın onuruna bu projemizi startını verdik. Marmara Konakları, Marmara Denizi manzaralı ve altı bloktan oluşan az katlı ama çok huzurlu, çok kaliteli bir proje olacak. dört katlı oluşuyor. Genelde artık İstanbul'da birçok semtte ve birçok projede yüksek katlı yapılar bu ara trend ama biz o trendin aksine az katlı bir yapı tercih ettik. İnşallah burada bir aile sıcaklığını, aile huzurunu bulacağımız bir konsept proje olacak. Her daire için iki otoparkın düşünüldüğü, zengin spor tesislerinin, tenis kortunun, basketbol sahasının, kapalı havuzların bulunduğu muazzam bir proje. Hem yatırım için ideal bir fırsat hem de yaşamak için de ideal bir mekan olduğunu düşünüyoruz.
Şimdi de Marmara Yapı A Ş tarafından yapılacak olan Marmara Konakları projesinin temel atma töreninde mikrofonumuzu gelen konuklara uzatıyoruz.
Yani Vehbi kardeşimiz ilçemizin kurucu belediye başkanı ama bizim can kardeşimiz. Güzel bir hizmete bugün imza atıyor. Biz de yanında olduğumuzu göstermek için burada bulunuyoruz. Kendisine bol kazançlar nasip etsin Rabbimiz. Ee, inşallah e, Beylikdüzü ilçemize çok daha anlamlı hizmetler sunmaya devam eder. Belediye başkanı iken çok güzel hizmetler sunmuştu. Şimdi müteahhit olarak güzel hizmetler sunuyor. İnşallah bir siyasetçi olarak da tekrar çok daha güzel hizmetler sunma fırsatı doğar.
Evet, biz e, organizasyon ve danışmanlık sektöründe hizmet veriyoruz. Hizmet verdiğimiz e, kurumları ve kişileri biliyoruz. İnsana hizmet veriyoruz. Türkiye'nin marka olmuş kurumlarına, şirketlerine hizmet veriyoruz. Bunun bilincinde her zaman devam ediyoruz. Bugün de gerçekten Beylikdüzü'nün kurucusu ve Beylikdüzü'ne büyük hizmetler etmiş Beylikdüzü Kurucu Belediye Başkanı Sayın Vehbi Orakçı Bey'in sahibi olduğu Marmara A Ş'nin Marmara Konakları projesinin açılışındayız. Biz de bu organizasyonun tamamını N T K organizasyonu olarak yapıyoruz. Biz tabii ki sevgili başkanımıza teşekkür ediyoruz bize bu organizasyon verdikleri için.
Projemiz biraz sonra birlikte de temelini atacağız. Bu bölgede Allah'ın izniyle en özel, en nitelikli, en değerli projelerden birisi olacak. Çünkü Beylikdüzü ve bizim bölgemiz denince genelde yüksek katlı yapılar algılanır. Biz bu projemizde imar şartlarını hiç zorlamadan dört katlı proje yapmayı tercih ettik ve kimi bloğumuzda sadece sekiz daire var. Amacımız nezih bir ortamda, nezih komşularla beraber huzurla yaşanan bir ortam kurmak. Ve aynı zamanda buradan kazanılan değerle biraz önce Nihat Bey değindi, vakfımız üzerinden öğrenci yurtları, okullar, camiler yapmanın da kaynağı olacak. İnşallah projemizin hemen yüz metre ilerisinde arsası mevcut olan bizim imarını verdiğimiz ve müftümüzle konuşup onayını aldığımız ve inşallah Nisan ayında temeli atacağımız bir projeyle cami, öğrenci yurdu, hafızlık kursu, bir külliyemizi de inşallah bölgemize hemen projemizin yüz metre ötesinde denize nazır olan bölgede inşa edeceğiz. Ve inanın ki bu ifade ettiğim külliye Rabbim şahittir ki şu bloklara bana da çok, daha çok büyük keyif veriyor. Çünkü biliyoruz ki bu konutları yapacağız, satacağız, en fazla üçünde oturacağız. Ama o külliyedeki okul, cami, öğrenci yurdu, hafızlık kursu bizden sonraki nesiller boyunca onlarca yıl, yüzlerce yıl ne yapacak? Şuurlu, bilinçli, imanlı, ahlaklı, edepli nesillerin yetişmesine havza olacak.